İbrahim Kahveci, 18 Mart 2022, Karar. İki köprü, iki fiyat. Çanakkale Köprüsü fiyatları euro olarak veriliyor. Köprünün yapım maliyeti 2,5 milyar euro ve geçiş fiyatı da 15 euro. Geçiş fiyatı 15 euro ama bu ihale zamanı olan fiyat. Profesör Doktor Uğur Emek artık fiyatın KDV dahil edildiğinde 17,7 euro olduğunu açıklıyor. Hatırlarsanız Osmangazi Köprüsü de ihalede 35 dolardı ama şimdi 50 dolar. Şimdi asıl konuya gelelim. Önce şu euro işlerini dolara çevirelim. Her bir euroyu 1.1 ile çarptığımızda karşımıza dolar fiyatı çıkıyor. Mesela Çanakkale Köprüsü yapım maliyeti 2,5 milyar euro ama 1.1 ile çarpıp dolara çevirdiğimizde yapım maliyeti 2 milyar 750 milyon dolar olarak karşımıza çıkıyor. Ve köprünün geçiş ücretini 17,7 eurodan dolara çevirdiğimizde 19,5 dolar olarak görüyoruz. Şimdi rakamları dolar bazında karşılaştıralım. Osmangazi Köprüsü maliyet 1,2 milyar dolar, geçiş ücreti 50 dolar. Çanakkale Köprüsü maliyet 2,75 milyar dolar, geçiş ücreti 19,5 dolar. Osmangazi Köprüsü yaklaşık yarı maliyet ama geçiş fiyatı 2,5 kat daha fazla. Acaba garanti edilen araba sayısı mı çok fazla? Osmangazi Köprüsü 40 bin araç, Çanakkale Köprüsü 45 bin araç. Burada da çok küçük fark var. Maliyet ve fiyat dengesini izah etmiyor. Sorumuz çok basit. Osmangazi Köprüsü 1,2 milyar dolar yapım maliyeti ama buna finansal vesaire bir şeyler ekleyin, toplam maliyet 1,7 milyar doları aşmıyor ama köprü fiyatı 50 dolar. Oysa Çanakkale Köprüsü 2 milyar 750 milyon dolar maliyetli ama geçiş fiyatı 19,5 dolar. Sizce neden bu fark çıkıyor? Gelelim süre meselesine. Osmangazi Köprüsü'nün de içinde olduğu İstanbul-İzmir Otoyolu 22 yıl 4 ay yapım artı işletim süresiyle verildi. Çanakkale Köprüsü ihalesinde ise süre 16 yıl 2 ay süreyle verildi. Yani süre açısından da Çanakkale Köprüsü daha kısa sürede devredilecek. Ama neden fiyat Osmangazi Köprüsü'nde 50 dolar ve Çanakkale Köprüsü'nde 19,5 dolar? Matematiği çok iyi olan birileri bu izahı yapabilirse çok ama çok sevinirim. Merkez ne yapmak istiyor? Dün faizleri sabit tuttu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ortada nas var demesine rağmen 3 aydır faiz indirmiyor. Büyük cesaret. Ya laf dinlemiyor ya da dinlediği laf bu. Ama bu hareketle Kur'an-ı Kerim ortada kalmış olmadı mı? Yok, işler öyle değil. Piyasaya göre vesaire yapılıyorduysa zaten Eylül 2021'den beri kendimize edebileceğimiz bütün kötülükleri etmiş bulunduk bile. Ben farklı bir noktadan uyarıda bulunmak istiyorum. Son günlerde enflasyon için çok fazla kur hareketine odaklanmış bir ekonomi yönetimi görüyoruz. Oysa aşağıdaki grafikte parasal genişlemeyi görüyorsunuz. Kısaca söyleyeyim, bu durum bu şekilde sürerse bırakın tek haneyi, çift haneli enflasyonu bile ararsınız. Benden hatırlatması. İbrahim Kahveci.